Değerli basın mensubu arkadaşlarım, e, hepiniz hoş geldiniz. Göreve geldiğimiz ilk günden beri söylediğimiz gibi e, Allah nasip ederse başarı hedefleyen bir kulüp olacağımızı hep söyleyip yineliyoruz. E, Bunun için de başarılı hocalara ihtiyacımız vardı. Sergen hocamız da Türkiye Süper Ligi'ndeki değil, bana göre dünyadaki en değerli hocalardan bir tanesi. Bundan sonra Antalyaspor ailesiyle birlikte kendisine tekrardan sizlerin önünde hoş geldin diyorum. Ee, biraz latifeyle karışık bu sene ligimizde şampiyon olacak takımın üçüncü olacağını söylüyorum her zaman. Bunu da burada <laughs> tekrarlıyorum. Ee, bana göre e, bu sene ligin şampiyonu üçüncü olan takım olacak. Ee, İnşallah biz de bu ligde üç sıralarda yerimizi bulup başarı hedeflerimize doğru Sergen hocamızla beraber emek harcayacağız. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar Sergen hocam siz de hoş geldiniz.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederiz. Biz de e, ekip olarak e, tabii buraya gelmekten çok mutluyuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Uzun zamandan beri yaklaşık bir buçuk sene civarında, iki sene yakındır çalışmıyoruz ekip olarak. Kısmet Antalya'ymış, onu söyleyeyim. <laughs> Hem başkanımız aradığında çok heyecanlandık gerçekten ekip olarak. Çünkü hem kadro olarak hem şehir olarak hem de hedefler olarak e, konuştuğumuzda gerçekten birbirini tamamlayan bir ikili gibi <laughs> gördük kendimizi. O yüzden e, tekrar söyleyeyim, çok heyecanlı bir şekilde inanarak, başarılı olduğu, olacağımıza güvenerek do- çok doğru bir tercih yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah Antalyaspor'la beraber e, çok iyi yerlere geliriz. Hayırlı olsun diyorum. Tekrar başkana teşekkür ediyorum. Bizi burada ağırladığı için, bizi buraya uygun gördüğü için teşekkür ediyorum çok.
Yani önüm bu sezon sonuna kadar hocamla beraberiz. Sezon sonundaki gelişmelere göre de Sergen hocamla zaten güzel bir görüşmelerimiz geçti. Birlik beraberlik içerisinde süreci sonun sonunda devam edeceğiz, takip edeceğiz. Başarı için zaten her zaman söylüyoruz. Hedeflerimiz ileride. Yine aynı şekilde devam ediyoruz.
Tabii ki tanıyoruz takımları. Ligi takip ediyoruz zaten. Bütün ekibimiz takip ediyor ligi, oyuncuları, takımların durumlarını e, gayet yakın takipteyiz. Yani kolay maçlar olmuyor. Ligde bütün maçlar zor. İçeride de oynasan, dışarıda da oynasan maç kazanmak e, kolay değil. Ama çalışıyoruz biz de. E, oyuncularla beraber şöyle üç dört günlük bir çalışma sürecimiz olacak Cuma'ya kadar. İyi hazırlanıp iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Bizim için de çok önemli bir maç. Çünkü ilk oynayacağımız maç. İnşallah iyi bir sonuç alıp oradan yolumuza bakacağız artık. Hedefimiz tamamen e, takımı bir an evvel yukarıya çıkarmak. Yani bütün hedefimiz bu. Bunu yapacak zaten oyuncu kadrosu var burada. İyi bir kadroya sahip. Umarım e, istediğimiz yerlere geliriz.
Ya dediğiniz gibi biz e, transfer çalışmaları yapıyorduk. Bu tamamen bütün yönüyle değişmiş oldu. Şimdi bunun için bize ve hocamıza bir zaman tanımamız lazım. Takımı tanıması ve takip etmesi için. Uzaktan tabii ki takip ediyoruz takımı ama e, daha sonra hafta sonundan sonra bununla alakalı tekrardan çalışmalara Sergen Hocam'la beraber devam edeceğiz.
Ya ben de öyle düşünüyorum. Bir iki maç oynayalım, bir takımın durumunu görelim, oyuncuların pozisyonlarına bakalım. Yani transfer yapmamız gerekirse başkan zaten burada. E, o konuda çok açık zaten. Eğer öyle bir tasarrufumuz olursa onu değerlendireceğiz kendi aramızda ama şu an daha yeni geldik. Daha antrenmana bile çıkmadık. Hani bu konularla ilgili çok e, açıklama yapmak doğru değil bence. Oyuncuları bir görelim, bir duruma bakalım, bir maç oynayalım. Durumumuz nedir bir görelim. Eğer bir eksiğimiz, bir yerimiz varsa toparlarız orayı yani. O Buksa bizim zaten takibimizde olan bir oyuncuydu. Biz onu daha Rusya'dayken takip ediyorduk. İyi bir oyuncu olduğunu biliyorduk. Hatta Antalyaspor'a gelince ben biraz şaşırdım, hani bu oyuncu nereden <laughs> gördüler diye, aldılar diye. İyi oyuncu. Burada da çok iyi oynuyor. Çok faydalı oluyor. Umarım çok daha iyi yerlere gelir. Yani onu yapacak kalitesi var oyuncunun. Çok daha iyi yerlere gelebilir zamanla. Ben kontratlarıma o tür maddeleri hiçbir zaman hiçbir yerde koymadım. Yani çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum yani o tür şeylerin. Sonuçta biz Antalyaspor'a isteyerek, severek geldik, inanarak geldik. Antalyaspor'da bakmış, şimdi başkan dedi biz yani Mayıs'a kadar bir kontrat yapıyoruz ama aslında onun ucu açık. Biz onu başkanla konuştuk. Yani en azından bu etabı biraz çabuk geçelim diye aslında öyle bir kontrat yaptık.
Evet, hızlı bir sonuç alalım diye. Yani bizim Sergen Hocam'ın da bizim de hedefimiz başarı. İkimiz de başarıyı çok seven karakterlere sahibiz.
Evet.
Bizim yönetimimiz de zaten hepsi başarı istiyor. Antalya zaten başarı istiyor. Her zaman söylüyoruz. Antalyaspor'un, Antalya şehrinin her zaman üst sıralarda oynayan, çok kaliteli oyunlar çıkaran ve gerçekten de başarılı bir grafiği olan bir kulüp olması gerekiyor. Bunun için de kim yani hem hocamız hem ekibi bizim ekibimiz olaraktan mücadele edeceğiz. Buradan da taraftarlarımız zaten bundan sonra daha heyecanlı, daha keyifli maçlar izleyeceği için e, statlarda yerlerini almalarını istiyoruz. Sizlerin aracılığıyla da bunu da duyurmuş olalım.
Ya hedefimiz tabii ki çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkmak. Şimdiden daha hani antrenmana bile çıkmadan bir hedef koymayı çok doğru bulmuyorum ya. Bir çıkalım, bir oynayalım bir iki maç, bir bakalım duruma. Ondan sonra zaten hedefimiz belli. Bir an evvel yukarılara çıkmak. Artık üç mü olur, dört mü olur, beş mi olur onu bilemeyiz yani. Şu anda bunları konuşmak için çok erken. Biraz bir de zaman verirseniz biraz bir görelim önümüzü birazcık. Ondan sonra daha sonra yapacağımız toplantılarda daha net şeyler konuşabiliriz.
Evet başkanım, hocam buradayız. Teşekkürler.
Hepimiz için hayırlı uğurlu olur inşallah.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Hocam ben teşekkür ediyorum. Tekrar Antalya Antalya ailemize hoş geldiniz.
Bir saniye. Bir saniye ben de geliyorum da başkanım.